Selamünaleyküm arkadaşlar. Anaoğul kanalımıza hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Bu sırada cumanız mübarek olsun. Hatice teyzeniz
Selamünaleyküm canlarım. Hayırlı sabahlarınız olsun, hayırlı cumalarınız olsun.
<laughs> vallahi diyeceğimi de unuttum.
Nasılsınız kuzularım? İnşallah iyisiniz. Hoş geldiniz Anaoğul kanalımıza, evimize. Sefalar getirdiniz canlarım. Şimdi ben sorarsan ben kahvaltıyı yaptık. Bir tabak göğüs vardı. Ben kote diyorum canlarım. Size de bir göstereyim dedim. Kuzularım, kızlarım siz de duyabilirsiniz. Şu soğanım. İçine soğan doğrayacağım. Soğansız olmaz. Bu soğan, iki baş soğan. Amanın öğlen olmuş. Bunlar soğanını doğrayayım içine böyle gördüğünüz gibi kuzularım. Göğüsten doğabilirsiniz. Göğsün kodası çok iyi olur, sık olur.
12'ye 10 var.
Öğlen olmuş.
Şurada 40-50 dakika kaldı cumaya.
Aziz. Soğanı da şimdi kesince elimden kayıp gidiyor.
Ya ben hazır ettim.
Halil amcanıza soydurdum soğanı da unutmuşsun. Buraya oturunca aklıma geldi. Halil amcanız olmazsa ben olamam. Her işimi görüyorsunuz. Göreyim ben göremeyince bu görüyor. Canlarım bugün cuma. Hayırlı herkese cumalar, hayırlı günler, hayırlı işler, hayırlı kısmetler herkese. Yeter lan sen de çok soğan doğramışsın ha bu.
Ama iki dedim bana.
İki dedim de 2 4 etmişsin.
İki, ya ben çatalını ne bileyim, ben iki soğan doğra dedim.
Çatallardan etmişsin. He, buna.
Soy dedim. Ben iki soğan soydum.
İki soğan da dört baş olmuş.
O zaman çatalımış demek ki. O zaman doğramak için de canım.
Acıymış soğandaki çok dursun.
Koy soğanı, acı olur tabii.
Bunu böyle içine ezeceğim, döveceğim. Benim niye öyle diyorum Hatice teyzem derseniz, benim robotum yok canlarım. Kote taşım vardı, o da kırıldı.
Poşette diyorum dedim. Başka ne yapayım? Tahtada dövmeden de ben hoşlanıyorum. Tahtanın şeyleri kalkıyor içine. Ama bu kotaya da derman sığmaz. Aklım buyuruverdi. Gelen giden olursa onlarla yirik.
Kimin nasibi varsa o gelir canım.
He.
Nasibi olanlar gelir. Kimse kimsenin nasibini yiyemez.
Her iş nasibe bakar.
Nasibini yiyemez.
Şu da çiğim, çorbalım. Çorbalığımda sorarsanız tükenmiş, satın aldım geldim.
Ne kadar varacağım, satın daha iyi ya ama.
Tavetiyon aldıydım.
Onu bir kullanmam. Bitti mi bitiyor. Şimdi
Şimdi yine alıyorum bayatlı canlarım.
bayatlı yerseleşiyor.
Çok alıyorum, yirsi yirsi kokuyor.
Ama bir kilo bir kilo alırsan taze taze kullanırız.
Gari ben de öyle edeceğim, ne yapayım?
Ya ne gereği var da bir şey.
Aman evvel 3-4 kilo bulgur kaynatırdık, onu nasıl yiyirdik? Şimdi bir şey yiyemiyor.
Yani şu bir iki paket aldın, koyunun doyuyor işte bak.
He. Cuma selası mı da saat 12.
Ne selası karı.
Ama erken verildi diyor.
İrken verip de işte mevlüt okuyor adam içeride, Kur'an okuyor. Dinleyenler oluyor, giriyor serin caminin içi.
Tabii canım.
Serinlikte oturuyor, diniyor.
Nasıl?
Vakit yarı geçiyor, saat 12.
Yapıyor.
Çeyrek kala okunuyor. Bire çeyrek kala okunur ezan.
Malzemelerimi boğuluma koydum. Çorbalık, tuz, karabiber, acı biber, salça, bir yumurta, kimyon. Bunlardan katacağım içine. Robot da iyi oluyor. Bir soluklu gidiyorum da.
Elde de iyi olur canım, görürsün iyi olur. Ayıcık gece olur da iyi olur.
Heyecik geç oluyor. Ne yapayım?
O çekiveriyor, geç çıkarıyor şöyle.
Bakıyorum işi, bitiriyorum işi.
Bunun şeyi lezzeti iyi olur, keserin dövmesi. Birbirine.
Nasılsınız sizler, nasılsınız, ne yaparsınız diyorsunuz kuzularım. Siz beni görüyorsunuz, ben sizleri göremiyorum. Size hepinize kucak dolusu sevgiler, selamlar gönderiyorum canlarım.
Serkan'ın şeyinde diyor selamlar var izleyicilerimizin diyor. Tamam. Serkan'ı bayağı ben de görmüyorum ipidir. Araba alıp satıyor. Hiç durmuyor. Evde durma. Bugün başka koyuyor, yarın başka yere. Bir gün televizyonumuz bozuldu gelmiş. Onu da ben görmedim. Yaptırmış gelmiş. Allah ellerine kollarına sağlık. Allah razı olsun. Hepinizden, hepinizden. Tek iki bardağım vardı. Onları yıkadım. Şunu da diyorum da dedim. Ondan sonra da işlerimi görebilirsem göreceğim. Allah nasip ederse. Aman Allah'ım iş kaygısı versin. Kuzularım baş kaygısı versin. Bir tane de Allah bol sabır versin. Her dert zor. Halil amcana da salmadım. Ben şimdi oturdum kalkamam. Beni kaldır diye. Bu da diyor Cuma'ya kadar diyordun diyordun. Diyordun kor giderim diyor.
Cuma'ya gideceğim ya. Var.
Cuma'ya gideceğim ben diyor.
Daha da var canım Cuma'ya kadar da.
Var var diyorum inşallah o zamanlardan. Burada diyorum da masada da yaparım dökümünü. Altın gibi de sarı bakar iyi şey.
Ama her şeyi ayıtlanmış da tertemiz.
Temizse de pisse de gayrı alıp yiyor.
Yok canım o onu değirmende güzel ayıtlıyor.
Yapacak bir şey yok.
Taşı bir tarafa gel, buğdayı bir tarafa çekiyor adam. Paketleniyor.
Kota taşı vardı evvelden. Daha hala vardı benimki kırıldı nasıl olduysa. Onda duvardık. Düğün kotelerini şöyle şöyle taşlarda ikişer kesenden duvarık. Otururuk böyle. Davet kotelerini neyini. Kotesiz gidemezdik davetlerimizi. Çok kota dokarız sinirlerin üstüleriyle. Bilenler bilir. Ama evlerinizde de böyle kosetiyle böyle düvebilirsiniz. Yapabilirsiniz. Gerçi sizlerin robotu var da.
Niye konuşmuyorsun lan?
Sen konuşuyorsun, ben dinliyorum işte.
Ben de bir bıraktım bak hele. Bir elimden.
İki işimi konuşur.
Ne olur ya, bir de sen de konuş.
İki işi.
Sor bir soruştur. Bildiklerini ne bir.
Vallahi ben bildiklerimi de unuttum, şeyi de unuttum.
Vallahi adlarını unuttuk.
Unuttum gitti atlarını her gün. Biz senede yahut da bir ömürde bir görüyor. Bir daha de yok.
Yok.
Adamları gör. Onlar bizi unutmuyor, biz onları unutuyor ya.
Abo ayağım pek.
Unuttuğumuza da unutmadığımıza da kucak dolusu selamlar olsun. Herkese. İzleyenlerimize, izlemeyenlere. İzlemeyenler zaten izlemez de. İzleyenlere.
İzlerler, niye izlemez?
Canım hep seni izleyecek diye bir kaide yok.
Şu güne geldik. Allah razı olsun.
Ki ölene kadar da devam. He.
Hepsinden Allah razı olsun. Kötü mötü ilgine çektik. Onlar da bizi izledi.
Ha, iyi. İzlesinler canım ya işte bizim günümüz böyle geçiyor. Yani her zaman kote diyor olmaz da hani koy yerinde ya kote diyor yemeğe. Ya bahçeye inen
He canım, başka benim ne işim var?
ot çöp alın. Başka işimiz yok bizim.
Onu bunu toplayıp da bu bir film çekelim diye ben kimseyi çığırma.
Ya ne yapacak biz ya aman hiç ki.
Kendi kendimize bu kadar. Adamlar hususi bir koydan bir koya gidiyorlar şey çekmeye.
Video çekmeye.
He filan yere gidiyor, oraya birikelim diyorlar. Benim öyle bir şeyim yok.
Ne yapacağım?
Neyse o yok biz.
Adamı ne yapacak, şeyi ne yapacak ya.
Gördüğünüz gibi. Çektiğim kadar olduğu kadar olsun. Şu güne geldik, Allah sizden razı olsun. Hepinizden, bizi izleyenlerden de izlemeyenlerden de. Şu güne getirdiniz bizi canlarım. Ben sizi çok çok seviyorum hepinizi. Sanki aileyiz biz, aile. Yalanımız yok, dolanımız yok, uydurmamız yok. Böyle böyle gidiyor. İşin içinde yalan ne olacak?
Yalanla dolanla iş olur mu ya?
Yassının mumu yassıya kadar yanar, yalancının mumu. Diyemedim.
Çok iyi yağmur yağdı. Çok rahmet oldu. Allah damlamına şükür. Ekinlerimize, her şeylerimize iyi oldu. Ota, çöpe, bağ, bahçeye. Rabbim verdi, neler verir Allah'ım. Allah'ın bereketi çok, daha çok verir. Her yerlere versin. Hayırlı yağmurlar versin. Herkese Allah uzun ömürler versin. Ne verirse Allah'ım verir. Tık tık tık. Her şeyimi yudum, keserim, hatta keser de annem canınıza yıkattım. Tertemiz keserim. Diksinip ne etmem, vallahi o nasıl kot oluyor ne demem, çok iyi oluyor.
Diksinecek bir şey yok ki ya. Nimetten diksinir mi?
Vallahi çok iyi tatlı olur.
Bu da nimet, bulgur. Kuş. Daha bir iki diş de samırsak olsa içine iyi olurdu.
Yo yo samırsak etmem.
Ne ki?
Yo. Soğan ondan iyi olur.
Soğan ittin, iki baş soğan doğradık.
Tamam, bir de sarımsak ne olacak? Soğan da o, sarımsak da o.
Samırsak lezzetli yapar da onun için. Neyse soğan olsun.
Size dedim ha vallahi yavrularım ben düştüm bir diye diyeyim. Şöyle şöyle koy diz kapaklarımı, iyi ki de diyorum platinlerim pırtmamış. Tam o platinlerin olduğu yerler.
Platinin pırsa senin hiç adım ataman sallanır.
İki gündür ödüm su diyor platinim pırttı ne oldu diyorum.
Yok ya. Platin adım sen şuraya oynataman ki şuraya.
İki dizimin üstüne şöylece nasıl bir düş.
Şöyle gider senin ayak, şöyle düşer. Şöyle atamam. Senin hareket ettirdiğin şey kemikleri aldı adam. Platin taktı.
Buna bir diri kol olacak. Hırşidecek vurdukça.
İşte zaten hıyış oldu ki. Zaten hıyış oldu o.
Daha iyi olur dövmesi. Dövdükçe özleşir. İçine bir yumurta kıracağım.
Ha.
Acıcık kaşığım bununla salça atacağım.
Başka?
Kimyon atacağım. Acı biber, pul biber, salça, tuz işte. Bunlar olur.
Yağ nasıl oluyor bunun?
Bunu yağı
Kızarıkanı mı döküyor?
sulu kota edersen
Yok canım, sulu kote değil bu.
pakırda kaynarken üstüne yeniden soğan kavurun ama çöreğini dersin kızartın tavada.
O da kote diyorlar ona canım.
Tavada kızartın onu.
Ha. Daha iyi olur diyor. Zeytinyağı mı iyi olur? Çiçek yağı mı?
Tabi zeytinyağı iyi olur. Sen bana bir şey yağ alsan şu 2 kiloluk bir fitaya yağ görünüyor. O iyi hoşuma gitti ötüyor Özlem'in evinde.
Bim nerede bizim?
Burada.
Nerede şurada? Şurada 100 metre ya.
Şurada. He.
<laughs> Var. Bime var gördün mü terekte.
Ötüyor Özlem'in evinde yağını pişirdiydim. Öyle bir iyi hoşuma gitti.
O, ya iyi ya adam eski.
Ondan pişirdim.
Biz eskiden onu kullanırdık pide yağı.
Tabii eskiden oydu da. Şimdi onu bıraktılar.
Onu bırak çoğu kullanıyor ya. Yani çiçek yağı almıyor. Büyük 18 teneke alıyor ondan.
Onun yemeğine derman sığmaz. Pilavına nasıl tane tane olur? Paklası, pilavı, mantısı.
Valla şurada ay başımı az kaldı. O zaman alalım, alayım yani.
Halil amcanızın aybaşı dedi yavrularım, bu yaşlılık alıyor.
Ya yaşlılık aylığı ya yaşlılık.
Daha ben yaşlılığa gelmedim.
Hatice teyzenizin daha ya 65'e 3 senesi var, 3 yılı var.
Bana da bir şeker şeyi veriyorlar aydan aya 2 lira. Saklamayayım. Şimdi saklasam üstünde Allah var ama onu da zor zoruna anca.
Neye saklayacaksın canım, neyse o.
Buna da 3,5 lira yaşlılık veriyorlar.
Yani bizim mutfağımıza, mutfağın şeyi, yani bize yetiyor iki kişiye yani.
5,5 lira bu. Yetiyor. Çok şükür.
Çok şükür evimiz kira değil, şu bu değil.
Tüpümüzü müpümüzü de Serkan demişiyor işte. Avur, evvel televizyonumuz bozuldu. 1,5 milyara Serkan yaptırdı geldi. Bu işler saklanmaya şeye geldi.
Ya ben neye saklayacağım adam?
Ama daha ben yaşlılığa gelmedim. Yaşım gelmedi.
Diyorum ya.
Daha 3 yılın var bütün.
He. Halil amcanız da bir yaşlılık alıyor 3,5 lira. Ha yine hiç yoktan iyi.
Vallahi ona ha, bize hiç yoktan iyi, Allah'a çok şükür.
Çoluğun çocuğun eline bakmıyor.
Ha, çoluğun çocuğun eline bakma. Ha, 3-5 kuruş.
Şöyle kurbanımıza kurban olmuyor da.
Ya kurbanı geçi de alamaz. O paraya ne alın ya?
Hani alamazdık bir şey.
O paraya ne alın? 3,5, 5 liraya ne alın? Geçiyi vermezler koyun geçi.
Ne 15 liraymış lan.
15 abi ben şimdi bakıyorum ama hayvan
Koyun he. Çoluğa çocuğa ne diyeyim? Herkes bir ev, herkesin bir geçimi var. Bizim pazar paramıza, yahut ki çayımıza, şekerimize, ekmeğimize yetiyor. Ne yapayım? Hamdolsun. Kurban ne de alamadık da alamazdık da. Şu 5 lirayla anca. O da kısmayla, sıkmayla
ya o da yetmiyor da işte kısacaksın, mecbur kısacaksın.
bize yetiyor.
Hani bol alacağına dar alınacak. 3 alacağına bir al.
Zaten biz de öyle.
Ha, öyle geçineceksek öyle.
Zaten biz de öyle.
Bol bol alıp da ne yapacaksın? Tarihi geçer, şeyi geçer. 3 tane alayım diyeceksin, bir tane al.
Yorganımıza göre uzatıyor ayağımız. Herkes öyle.
Herkes de öyle yapsın.
Herkes bir geçim peşinde.
Ha.
Herkes daha bizden daha da kurtular, Allah yardım etsin. Emekli olamadı daha, olamadı da olamadı. Bu gidişatından da olamaz.
Emekli olsan da aynı, olmasan da aynı. Ne var şey var. Ha 5 lira fazla.
Ne verme 10 milyar alırdık.
10 milyar da tamam da
Bir yandan mı?
olamadık. Orayı yapsan ora bozuluyor, o taraf.
Allah çok verip azdırmasın, azdırıp aratmasın işte. Böylece gelip geçinip gidiyor. Haydi şu anda kalktık çay içeceğiz. Cebinde paran olmasa neyle alacaksın? Çoluğa çocuğa da diyemem. Herkes bir geçim. Çoluğu var, çocuğu var, işi var, gücü var. Kimden ne isteyeceğim? Öyle olduğu gibi ailemize yitiyor aydan aya, aydan aya. Allah herkesin yardımcısı olsun. Kurban olduğum Allah. Herkes. Bilmiyorum.
Et kotesi diyorlar öyle çırpıklı kota dillerdi. Çırpıklı ne yalan?
Ben ne bileyim ya çırpıklı.
İçinde sırımların hem çırpıklı kota dillerdi.
Çırpıklı o sırımını ne esasında sırımı nasıl alacağım ben?
Çırpıklı kota yiyeceğim dillerdi evvel diyorum. Demek o da içinde sırım.
Sırım mırım işte içinde. Aslında o ayıtlanır da.
Kurbandan kurbana bir kota diyorlardı ama nasıl tatlı olurdu. Şimdi göğüsten de diyor.
Şimdi kote diyorum de şey çok masraflı.
Şimdi göğüsten möğüsten diyor olursa göğüsün. Bunu ben ötüyor şu tarafa şey yaptırdık o gün aldırdıydım. O günden başka bir yemek oldu, bu kaldı. Fırına yemek sürdüm, onu sürünce buna da gerek bol kalmadı. Duruyordu, onda bu diyorum. Eğer un kotesi pişirdi. Canlarım, un kotesi daha iyi tatlı olur. Onu bir yapacağım da Ali amcamız yemez.
Ne yapacağım ben ya ununa kote?
Benim anam yapardı, nasıl tatlı olurdu.
Ya et diyordu da ondan tatlı sanıyordunuz içinde.
Vallahi çok iyi tatlı olur.
Vallahi et alamazdı. Eskiden öyleydi ya. Adamlar fakir idi, yoktu.
Un kotesi sadece
Ete ulaşamazdı. Ununa kote dökerlerdi.
bulguruna un.
Bulgurun.
Ama nasıl tatlı olur.
İşte tatlı olacak tabii.
Benim şu dayımın kızlarının un kotesini nasıl seversen etlerine mi yok? Bunlar pek severdi un kotesini. Bir de kuru soğan keserdim. Bir al. Her şeyin çaresi var da. Bir ölümün yok. Ölümden kalanı yalan.
Ölüme çare olmaz.
Yok.
Yok o hak diyor, hak.
Var.
Doğmak nasıl haksa ölmek de hak. Bunu herkes bilir, kafasına yerleştirsin. Doğmak da hak, ölmek de.
Şu tek deli biber şu.
Da yediriyor ama deli biber de şeyi de yiyorsun yani onu acısıyla bir şey bırakmıyor.
Pek acı. Bu da pul biber. Ay. <clears throat> Da karabiber.
Dökülmüyor değil mi? Dökülüyor ya.
Dökülüyor canım, o ince de ondan görünmez.
Tamam.
Geçen sana anlattım ya kız, çocuk bana bakıyor ben bilemedim diye. Fırından geliyordum da.
He he.
Nutu'ya buradan da kulakların çınladayım. Senin kızınmış kız. Ben fırından geliyorum, sizin o yanda fırından. Ya bir kız çocuğu bana bakıyor.
Nurtiyan'ın var mı daha kızı?
Ben bilmiyorum beni.
Hmm.
Kimdi sordum. Nutu'ya izlersen belki anlatayım yine de.
Anlatsın annemin sana.
Ha. Kız çocuğu ya ben bilemedim. Hani bana dikkatlice baktı. Allah Allah dedim, beni ya tanıyor bu. Beni bildin mi dedi, yo dedim. O bana sordu. Beni tanıdın mı? Yo dedim kızım, tanıyamadım. Nutu'nun kızıyım dedi.
Var kuzum.
Annen de dedim burada mı dedim. Yo dedi, annem gelmedi dedi. De ben de yarın gideceğim dedi. Ayaküstü şöyle bir konuştuk, konuşmamız oldu. Sana selam nasıl dedim, annene selam söyle diye kızına. İnşallah demiştir.
Yazar annesi.
Diye canım dir ya. Annen imanete gittik, iyi güzel yemek yapmışlar. Çok iyi ağırlandık yani, koy olarak ağırlandı.
Afiyet olsun, ağzında bulunsun.
Ha. Geçmişlerinizin ağzında bulunsun.
Geçmişlerin.
Emeğe geçenlere Allah yağlı emekler eylesin.
İyi kadını da Allah rahmet eylesin.
Ha.
Şuradan konuşmayınca geçmez akraba.
Akraba olur canım, benim öz akraba olur anası.
Allah mekanı cennet olsun.
Ha.
Nilaman abacı iyiydi. Hep ölün çare.
Hep ölünecek canım da işte.
Allah kurtardı.
Koy olarak iyi memnun oldu yani davete. Tabakların içindeydi. Herkes yedi tabağını, çöp şeyi yanında zaten mora bıraktı.
Hazır mıydı?
Hazır değil. Orada adam şeyi kurmuş.
Hazır yemek miymiş?
Pişirmişler kız kazanlarına. İrmik helvası, pilav, pirinç pilavı, kavurma.
Sordum da yok Nutiye'de dediler. Ben Nutiye'de
Ben de sordum da Nutu'ya yok dediler. Ben Allah var ya Nutu'ya dedim bulunur diye şey ettim de yokmuş. Ya gelsene gelmeye adam işi var, şeyi var, gelemiyor.
ben taş oradan ne olsun.
Kendi orada gönlü burada olur. Yani iyi ağırlandı, koy olarak iyi ağırlandı. Bütün koy memnun kaldı yani.
Ezan bakalım.
Sela veriliyor. Hanım sela veriliyor. 20 geçiyor 12'yi.
Bilim ağrıdı. Bu kota daha uzun sürer. Sen cumaya gidersin.
He canım kapatacak kalan bunu videoyu sonlandıracak.
Ne diyelim burada? Başka bir zamanlar illerde görüşürük canlarım.
Başka videolarımızla görüşürük.
Hoşça kalın, dostça kalın, Anaoğul kanalımızda kalın, Serkan kanalında kalın. Like'larınızı unutmayın. Size kucak dolusu sevgilerimi, selamlarımı gönderiyorum. Öpüyorum hepinizi. Allah'a emanet olun. Hayırlı cumalarınız olsun kuzularım.
Hadi.
Haydi görüşürük.
Yurt içindeki, yurt dışındaki bizi izleyen bütün izleyicilerimize kucak dolusu selamlar. Tanıdıklarıma buradan kucak dolusu, herkese tanıdığım, tanımadıklarıma. Hoşça kalın, dostça kalın, Anaoğul kanalımızda kalın, izlemeye devam edin.